Karşıda Galata var. Bu adalara gidiyormuş. Durdu burada. Benim video çekmemi engelleyecek. Şöyle balıkçı abilerimiz var. Ben Galata'yı çok seviyorum. İstanbul'da en çok Galata'yı seviyorum. Galata Kulesi çok güzel. Arkadaş gidiyor. <laughs> Aslında varmaya çalıştığım yer İstanbul. Bak köprü. Arka planda çıkacak şimdi. Hep ıslattı buraları. Arkada da köprü görüyorsunuz. Muazzam. Gece ayrı bir şöleni var. Görsel şölen. Ama gözümüzün pikseliyle kameranın pikseli aynı olmadığı için normalde çok net. Ama burada o kadar iyi çıkmıyor. Işıklar yansıyor.